Türk savunma sanayinin lider şirketi ASELSAN, bağımsız milli teknolojiler hedefiyle sürdürdüğü faaliyette 2021'de başarılı bir yılı geride bıraktı. 46 yıllık geçmişe sahip olan ASELSAN'ın bu sürede geliştirdiği kabiliyetler önemli ekonomik değerlere ulaşılmasını sağlıyor. Bu durum şirketin 2021 yılı verilerine de yansıdı. ASELSAN'ın 2021 yılı cirosu geçen yıla göre %25 büyüyerek 20,1 milyar liraya ulaştı. Yatırımlarıyla sürdürülebilir büyümesine devam eden şirketin net karı da 7,1 milyar lira oldu. Şirketin faaliyetlerinden elde edilen nakit akışları 2020'ye göre %42 artış göstererek 2,4 milyar liraya ulaştı. ASELSAN belirsizliklerin kendini fazlaca gösterdiği 2021 yılında 2 milyar doların üzerinde yeni iş aldı. ASELSAN'ın bakiye siparişleri 2021 sonu itibarıyla 8,5 milyar dolar oldu. Satış ve üretim ağıyla küresel çaptaki etkinliğini hızla büyütmeye devam eden şirket, 2021 yılı içerisinde bugüne kadar hiç satış yapılmamış 6 yeni ülkeye daha ASELSAN ürünlerinin satışını gerçekleştirdi. Son 3 yılda 15 yeni ülkeyle birlikte ihracat yapılan ülke sayısı 78'e ulaştı. Yüksek teknolojiye sahip ürünler dünyanın hizmetine sunulurken, ihracat odaklı büyüme hedefi için önemli adımlar atıldı. İstikrarlı büyüme için Ar-Ge faaliyetlerini 5000'e aşkın Ar-Ge personeliyle devam ettiren şirket, toplamda 632 milyon dolar Ar-Ge harcaması yaptı. ASELSAN, 2021 yılında Ar-Ge 250 Türkiye'nin en çok Ar-Ge harcaması yapan şirketleri araştırmasında birinciliği elde etti. ASELSAN, 2021 yılında ürün ve sistemleri milli imkanlarla geliştirmek, savunma sanayisinde dışa bağımlılığı azaltmak, geleceğin ürünlerine yatırım yapmak, Türk savunma sanayi ekosistemine tedarik zinciri yönetimi açısından yüksek ölçüde destek vermek amacıyla kesintisiz çalıştı. 2021 yılında 3300'ü yurt içi olmak üzere 5500'ün üzerinde tedarikçiye 1,5 milyar dolar tutarında satın alma siparişi verildi. Bu siparişlerin 1 milyar doların üzerinde kalan kısmını yurt içi tedarikçilere verilen siparişler oluşturdu. 2021 yılında pandeminin olumsuz etkilerine rağmen yurt içi tedarikçilere 1 milyar doları aşan bir tutar aktarıldı. 2021 yılında 197 ürünün millileştirilmesini başarıyla tamamlandı. Böylelikle son 3 yılda millileştirilen ürün sayısı 500'ün üzerine çıktı. Bu sayede 200 milyon dolara yakın bir kaynak ülkede kaldı.